Bugün trigger'ı anlatacağız. Trigger kelime anlamı olarak tetikleyici demektir. S Q L Server'da bir birleşen komponent olarak vardır. Tıpkı stored prosedür gibi S Q L Server'da kullanılma amacı bir işlem yapıldığında farklı bir işlem daha yapılmasını istiyorsak tetikleyici kullanmamız gerekir. Şöyle bir örnek verelim. Bir tabloyu sil, tabloyu sildiğinizi düşünün ama tablonun silinmemesini, uyarı mesajı verilmesini istiyorsunuz. Tabloyu sildiğiniz anda uyarı mesajı verilebilir. Buradaki tetikleyici olay tabloyu silmek oldu. Yani tetikleyici hangi tablonun üzerindeyse o tablo üzerinde çalışır. Farklı bir örnek olarak şöyle diyebiliriz. Bir tabloda ekleme yapıyorsunuz ama siz uğraşmamak için aynı zamanda başka bir tabloyu da eklemek yapacaksınız. Bu trigger ile mümkün. Trigger hangi işlemler olduğunda ne yapacağını söyleyin yeter. Trigger'lar D M L, delete, insert ve update işlemleri üzerinde çalışırlar. Select ile bir bağlantısı yoktur. Şimdi satır satır trigger yapısını inceleyelim. Trigger oluşturmak. Create trigger örnek. Burada trigger oluşturuluyor ve ismi örnek. On personel. Hangi tablo üzerinde geçerli olacağını söylüyor. For, after kavramları. Create trigger örnek on personel. Komutumuz gayet anlaşılır. Bundan sonra kullanacağımız ilk komut for ya da after. For, trigger'ın o an çalışması için kullanılır. After, tablo üzerinde her ne yapıyorsanız işleminizi yaptıktan sonra trigger çalışmasını sağlar. D M L işlem seçimi. For ve after seçildikten sonra D M L işlemleri seçilir. Yani tablo üzerinde ne yapılacaksa o işlem seçilir. Trigger ona göre çalışacaktır. Insert, delete kavramları. Trigger'ın çalışmasına göre hangi tablo üzerinde etkinse o tablo üzerine eklenilen veya güncellenen kayıtları insert üzerinde, silinen kayıtları ise delete üzerinde kaydediyor. Bunlar sanal tablolardır. Virtual tablo. Bu çok işimizi görecektir. Çünkü eklenen birçok kaydı buradan çekeceğiz. Bu kayıtlar after kullanılırsa, kullanılırsa kullanılır. For işlemlerinde kullanılmaz. Çünkü for işlemlerinde o an bir şey ekleniyor. After olsaydı sonradan ekleneceği için önce eklenen kayıtları hafızasında tutar. Ona göre işlemler yaptırılabilir. Bu komutları nereden kullanacağımızı örneklerle açı-, açıklayacağım. Şimdilik bilin yeter. Örnek basit bir trigger. Yukarıda kodlarımız var. Yukarıda gördüğünüz trigger oldukça basittir. Ürünler tablosunu silmeye kalktığınızda bakın o anda olduğu için for kullanıldı. Size bir uyarı verecek ve işlemleri geri alacak. Tabloda gözüktüğü gibi hata veriyor. Örnek başlangıç trigger. Şöyle bir trigger yaparsak bu işi anlamış oluruz. Ürünler tablosu var ve içerisinde ekleyen sütunu var. Ekleyen kişi hep aynı. Bunu yazmak istemiyorum. Bu yüzden ben yalnızca ürünler bilgisini gireyim. Ekleyen kısmını kendi kendine doldursun. Tablomuz aşağıdaki gibi. Burada insert mantığı kullanacağız. Umarım declare'nin ne işe yaradığını biliyorsunuzdur. Kendisi burada çok işe yarayacak.
Mantığımız şu. Eklenilen ürünün I D'sini bilirsem, yani bunu bir yerden alabilirsem o satırı güncelleyip ekleyen koyabilirim. Burada insert yani eklenen kayıtları sanal tablosu üzerinden veri çekeceğiz. Create trigger ekleyen doldur. On ürünler after insert insert işlemi olduktan sonra çalışacak. S begin komutları begin end bloğu yazarsanız daha iyi olacaktır. Declare at I D int sanal bir, bir değişken oluşturuyorum. Bunu koşulda kullanacağım. Select I D from inserted. Inserted'da zaten kayıtlar var. Yani I D sütunundaki diğer de var. O halde yapmam gereken sanal değişkenimi inserted'daki değerleri eşitlemek. Update ürünler set ekleyen Recep Şerit where I D slash koşulumu da yazdım. Sorgum yalnızca o satırda geçerli olacaktır. End. Kodların tablosu. Kodları yazdıktan sonra ekleme yapabilirim. Aşağıda görüldüğü gibi bir işlem yaptığım halde iki değişiklik olmuş, trigger'dan bahsetti. Aşağıdaki tablo. Son olarak ürünler tablomu listelettirdiğimde trigger'ın çalıştığını görür, görebiliyoruz. Burada trigger çalışması tablo. Trigger'a ulaşma. Yazdığımız trigger'lar S Q L Server üzerinde hangi tablodaysak içerisine girin. Burada trigger olacaktır. Bütün trigger'lar burada tutulur. İsterseniz düzenleyebilir, isterseniz devre dışı bırakabilirsiniz. Tabloda gözüktüğü gibi. Devre dışı bırakınca tabloda etkin olmuyor. Bunun için trigger'a sağ tuş yapıp disable deyin. Tabloda gösteriyor yine. Trigger'ın mantığı bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hatam olduysa kusura bakmayın. İyi akşamlar, iyi geceler.